Ee, arkadaşlar bugün sizinle Barbie bebeğin bebeğinin işte şeyini çekeceğiz. Böyle bir bebek oturabiliyor. Ayakkabıları çok güzelmiş. Köpeği var. Bir tane çok güzel. Bir dakika. Güzel bir köpek şöyle tanıtayım. Böyle bir şapkası var Barbie'nin. Bisikleti de var. Böyle köpeğini buraya oturtuyoruz. Ses için özür dileriz. Bir dakika. Bacaklar açılıyor. Böyle biniyor. Sürüyor herhalde. Bu da kafasına tanıtıyor. Ay, giyiliyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bitmiştir. Bu tanıtımdı. Ama bir dahakine bununla oyunlar oynayacağız. Çok şey yapacağız. Lütfen ee, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Lütfen. Ve bay bay. <laughs>